Ben rakı içerek okudum abi. Okudum ya bak. <laughs> Açtım rakımı, açtım karşıma mesela Diyanet İşleri'nin, ondan sonra Elmalı'nın, ondan sonra bütün açtım okudum abi.
Çarpmadı yani seni.
Ama gel gelelim 4 dinden bahsediyorlar. Bu 4 dinin indiği topraklara bakıyorsun. Hepsi aynı yer anasını satayım. Ben Japonya'ya inmiş bir peygamber daha rastlamadım tarihte. Mesela ben Amerika bir ada, koskoca bir kıta. Orada ben bir peygamber duymadım. Avustralya'da neden bir peygamber yok? Onu mesela düşünebilirsiniz. Avustralya'da bir kitap var mı peygambere inmiş? Yok. En basitinden bir şey soracağım. Mesela İngilizce dünyada en çok kullanılan dilken, bakın dünyada bugün İngilizce, bütün dünya kullanıyor İngilizceyi. Neden Arapça olarak en az kitleye geliyor bu kitap? İngilizce gelse daha iyi değil mi? İngiliz bir insanı peygamber yapsa daha iyi değil mi?
Hı hı.
Herkese anlatabilir kendi dilini. Mesela değil mi? Doğru değil mi? Mantıklı değil mi bu?
Ya zaten Kur'an ayeti de Arapça olarak indi.
Ve şu ayeti biraz sizinle beraber irdeleyelim. Fatiha suresinin ilk ayeti. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bu ayetin Türkçe meali nedir? Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Peki bu ayet diyelim ki Türk diliyle, Türkçe metniyle alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun şeklinde inseydi. Sizce anlatmak istediği mana, asıl mana ne kadar anlaşılabilir olurdu veya ne kadar açık tefsir edilebilirdi? Bakın bunu biraz daha anlamak için şöyle izah etmeye çalışayım size. Dikkat edin, ben size Türkçe olarak bu şekilde bu ayet inseydi derken bile sadece bir tane ayete ve sadece kendi anladığım kadarıyla 6 kelimeyle bir tek mana vererek size aktarıyorum. Halbuki o ayetin Arapça olan harflerle oluşan metnine bakarsak anlatmak istediği bir hamdden daha fazlası var. Yani alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun olarak Türkçe inmiş olsaydı bu haliyle dikkatler sadece hamd etmeye çekilirken eğer hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur olarak Türkçe inmiş olsaydı bu sefer de dikkatler hamdin sadece ama sadece Allah'a yapılabileceğini anlatacaktı. Yani bir harfin bile, bir kelimenin bile farklı bir şekilde ortadan değil de baştan manalandırılması gördüğünüz üzere manayı farklılaştırıyor. Fakat Arap harfleriyle indiği için az evvelki bahsettiğimiz her iki manada haktır. Peki sizce başka bir dilde veya Türkçe inmiş olsaydı ve az evvel izah ettiğimiz manalardan sadece bir tanesiyle inmiş olsaydı bu ayetten ayrı ayrı kollardan giden ama tevhidi ifade eden farklı manalar çıkarabilir miydiniz? Eğer farklı bir dille inseydi denilecekti ki bazı milletler tarafından manası bize göre değil, bizim asrımıza bakmıyor, bizim dilimize ters denilebilirdi. Nitekim tüm diller sınırlıyor ayetin manalarını. Türkçe'de olduğu gibi bu Türkçenin kısır olduğundan falan kesinlikle değil. Öyle bir iddiamız da yok zaten. Bu anlatmak istenilen mananın Arapçadaki Arap harflerinden başka hiçbir harflerle ifade edilememesi kardeşim.
Arapça haricindeki tüm diller az evvel de anladınız ki Türkçe olarak inmiş olsaydı bile anlatılmak isteneni sadece bir veya sınırlı sayıda mana ile anlatabilirken Arapça olarak inen Kur'an-ı Kerim ise az evvel bahsettiğimiz her iki manayı da, yani hem alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun hem de hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur manalarını hem de daha fazlasını anlatıyor. Bunu ben kafadan uydurmuyorum. Yani Kur'an'ın Arapça olmasının ve bu şekilde indirilmesinin ayette de buyurulduğu üzere anlaşılması, fikir fırtınalara estirilmesi ve anlaşılması için Arap harfleriyle indirilmiş olduğu ile alakalı bu kanaatimi Kur'an Tefsiri Risale-i Nur'ların Şualar isimli kitabını inceledikten sonra oluştu bu kanaatim. Bu kısmı incelediğinizde göreceksiniz ki Fatiha'nın kelime kelime manalarını izah ediyor bu sayfalarda Bediüzzaman. Bakmak isteyen bakabilir. Orayı okursanız eğer siz de anlayacaksınız ki Kur'an aslında Arapçada değildir ve Allahçadır ve hakiki tercümesi de asla ve asla mümkün değildir dostlar. Allah'a emanet olun.
Demiştim. Dünyanın yaratılışı. Önce Allah dünyayı yaratıyor. Sonra yıldızları, gezegeni yaratıyor. Ya kardeşim ne? Kur'an buradan zaten her yerden çöp zaten.
O
5 milyar yıl niye beklesin Allah ya?
Bizans'ın pişleri, ondan sonra emperyalizm pişleri,
Düşünsene, Allah böyle bir kainatı yaratmış. 5 milyar niye beklesin abi 5 milyar? Onlara göre de o zaman hani Allah için de bu 5 milyar yıl bir gün gibi geliyormuş. Yok anasının kulağı, ne lan bu?
Ya sorun o değil. Bilime göre ters. Yani Allah önce dünyayı yaratıyor. Dağları, ırmakları yaratıyor. Ondan sonra göğe yöneliyor, yıldızları yapmaya başlıyor. Ya <laughs> ne diyorsun sen ya? Yani bu Kur'an'da yazıyor.
O yaratılış bölümü zaten bilime dursun akla ters.
O Bizans'ın pişleri, ondan sonra emperyalizm
Ya Tevrat'ta da öyle gerçi de.
İnsan aklına ters.
pişleri,
Yani mesela ilkokulda hepimiz ilkokul okuduk. Boş ver ortaokul, liseyi. Ortaokul, ilkokul okuduk. Orada dağların nasıl oluştuğunu coğrafya kitaplarından öğrendik. Değil mi? Dağlar nasıl oluşuyor? Okyanusların basıncıyla işte kabarmalarla oluşuyor. Dağlar nasıl oluşuyor? İşte yanardağların lav püskürmesiyle oluşuyor. Veya kırılmalarla oluşuyor. Kabuğun kırılmalarıyla oluşuyor. Veya aşınmalarla oluşuyor falan. Yani bunu her aklı selim insan dağların nasıl oluştuğunu bilir.
o Bizans'ın pişleri, ondan sonra emperyalizm pişleri,
Ama Kur'an öyle demiyor ki kardeş. Kur'an diyor ki ben evreni yarattım.
Bu saçmalık seni inandıracak işte abi.
Evreni yarattım. Dümdüz döşedim. Tamam kardeş, başka ne yaptın? Ondan sonra da diyor sizi sağlam tutsun diye çivi çakar gibi tahtanın üzerine dağları diyor çaktım.
Komedi komedi.
Şimdi bunu anlattığın zaman, bunu söylüyorum.
O Bizans'ın pişleri, ondan sonra emperyalizm pişleri.
Anlattığın zaman adam yani aklının süzgecinden geçirmiyor. Ya böyle bir şey olabilir mi? Biz ilkokulda, ortaokulda bunu okuduk. Bilim bunu böyle diyor. Bu din böyle diyor. Din hangisine inanalım? Dine mi inanalım? Bilime mi inanalım?
Ya üzücü ya. Mesela herkes zannediyor ki Türkler Müslüman olarak doğdu. Türkler kılıç zoruyla Müslüman yapıldı demiyor adam. Artı mesela bir tane şey var. Ne onun adı? Ayet var. Hazreti Muhammed Türkler hakkında şey söylüyor. Hiç kimse bunu ne onun adı?
Hadis.
Dinsiz işte ne bileyim yüzleri basık suratlı bilmem ne carçurt hadis var ya.
Evet.
Ama bu hadis kitabı Türkiye'de yayınlanmıyor.
Yecüc Mecüc olarak Türkleri tanımlıyor yani. Onlara Yecüc Mecüc olarak görüyor Türkleri. En sapkın ırk olarak, yani millet olarak görüyor.
O milletin dinini katledenle, kültürünü
En sapkın.
Evet.
Bu Taberi'nin şeylerinde var yani.
katledenle, milletin yolunu, tünelini katleden alçakla
Buhari'de de var. Hadislerinde var. Siz
Bak işte
Türk sağladı.
onlarla savaşmadıkça kıyamet kopmayacaktır diyor.
Yalancı Atatürk bile kayboldu gitti o
Onları
ben de onu diyecektim.
sahtekarlar.
yeneceksiniz. 3 sefer yeneceksiniz diyor.
Bak o
Türklerden bahsediyor.
Bizans'ın pişleri, ondan sonra emperyalizm pişleri.